Herkese merhabalar, ben Yiğit Alp. Bugün yanımda Berkay var. Hoş geldin Berkay.
Hoş bulduk Yiğit.
Bugün bin abone özel bir video çekiyoruz arkadaşlar. Hepinize bizi buraya kadar getirdiğiniz için çok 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 teşekkür ediyoruz. Ee, ilk olarak Berkay, senin görüşlerini alalım hemen.
Biz de herkes gibi işte sıfır aboneyle başladık bu işe normal olarak.
Evet, aynen öyle.
İşte ilk çektiğimiz videoları izledikçe gülüyoruz Yiğit'le yani garip sesler falan.
Yani lan diyorum Berkay Berkay korku, hatta korku haritaları çok komikti.
Hatta arkada annemin ses falan geliyor.
Aynen öyle.
<laughs> Sonra işte giderek kaliteleştirmeye başladık videolarımızı.
<laughs> Evet.
İşte e, videolarımıza yeni yeni insanlar katmaya çalıştık. Arkadaşlarımızla çekmeye başladık.
Evet, katıldıkları için videolarımıza onlara da çok teşekkür ederiz.
Evet, onların da payı var bu bin abonede.
Aynen öyle.
İşte en son işte böyle yüksele yüksele bin abone olduk. Bazen Yiğit'in işi çıktı, ben çektim. Bazen benim işim çıktı, Yiğit çek, çekti. Bazen ikimiz çektik.
Aynen öyle. Ee, arkadaşlar e, tekrardan çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi bir komik montaj videosu hazırladık. Hemen oraya gidelim. İzleyin. Sonra biz de hemen gelelim. Buluşalım. Video devam edelim. <laughs> Aynen öyle.
Belki biz de güleriz.
Geliyoruz. Bay bay.
O ne lan?
Aga.
Çarpılmış amına koyayım.
Versene bir.
Böyle duruyor lan.
Hangi tarafa tutuyor bunu? Abi kapan ışık kapanacak ya.
İzle şimdi, izle.
Abi kapandı kayboldu.
Bir şey olmaz, ben onlara s**eyim. Bir şey olmaz. Gel gel.
Aa! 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 Aa!
Korkuyorum. Oha! Lan! Ananı sikeyim! Lan! Ananı sikeyim lan! Kaç lan!
Lan! Ananı sikeyim! Lan! Ananı sikeyim lan! Kaç lan!
Kaç!
Nereden gideceğim? Or oraya gideceğim işte.
Şu adamı keselim bari. Gel bakalım, gel bakalım. Oha! Çok güzel lan. Aferin sana. Seni deli. Oha lan! Oha! Ananı bakalım atabileceğiz mi? İn bakalım. <laughs> Hahaha. Sikip amına. Tamam, sen öyle senin kılıcını alabilirim. Gel gel gel. Ananı atacağım. Tövbe tövbe. Kusura bakmayın. Küfür ettim. Yapıl yedi. Yapıl yedi. Ananı satayım. Sen Türkçe biliyor musun?
Orospu çocuğu.
Ananı s**erim ha. <laughs>
Bayağı da çıktık ha.
Aynen öyle.
O neydi lan?
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Ee, beğendiyseniz ne mutlu bana, ne mutlu bize.
Ben yoktum videoda ama olsun.
Aynen, Berkay videoda yoktu ama yapacak bir şey yok. Yani Berkay ciddi oynuyor videoyu gibi. Her neyse, yani komik anlar videomuz yok ama ileride gelecek.
İnşallah.
Aynen. Ee, şimdi arkadaşlar e, videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Tekrardan arkadaşlar teşekkür ediyoruz Berkay ile birlikte. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ee, bin abone özel bir de e, oda vlogu gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.